Merhaba, bugünkü derinlemesine incelememizde antik savaş stratejileriyle modern şantiyeleri bir araya getiriyoruz. Evet, evet, yanlış duymadınız.
Kulağa epey iddialı geliyor başta.
Kesinlikle. Antik Çinli stratejist Sun Tzu'nun Savaş Sanatı eserindeki ilkelerin günümüz inşaat proje yönetimine nasıl ışık tutabileceğini ele alacağız. Elimizdeki kaynak bu bağlantıyı tam 13 maddede kurmuş.
İlk başta insan bir duraksıyor tabii. Savaş meydanı taktikleri, bir de bina yapım süreci. Ama göreceksiniz ki aslında temel konular, yani strateji, planlama, insan yönetimi gibi şeyler şaşırtıcı derecede evrensel.
İşte bizim de merak ettiğimiz tam olarak bu. Bu 13 ilkeyi şimdi adım adım inceleyelim bakalım. Binlerce yıllık bilgelik beton ve çelik dünyasında nasıl bir fark yaratabilir onu keşfedeceğiz.
Bakalım neler çıkacak.
Haydi o zaman ilk ilkeyle başlayalım. Hazırlık. Sun Tzu diyor ki, zafer kazanacak general savaşa girmeden önce tapınağında birçok hesaplama yapar.
Bu aslında her projenin hani derler ya aşil topuğu ya da temel direği olabilir. İnşaat özelinde bu daha işin fiziksel kısmı başlamadan çok önce yapılan kapsamlı planlama demek.
Yani daha kazma vurulmadan.
Aynen öyle. Maliyetler, süreler, potansiyel riskler, tüm bunların detaylı ve en önemlisi gerçekçi bir şekilde hesaplanması gerekiyor. Kaynağımız da altını çiziyor zaten, başarısız projelerin kökeninde çoğunlukla eksik veya fazla iyimser tahminler yatıyor.
Yani daha temel kazılmadan önce aslında kağıt üzerinde savaşı kazanmak gibi bir şey bu. Peki bu tapınaktaki hesaplama inşaatta tam olarak neye karşılık geliyor? Sadece maliyet mi?
Maliyet çok önemli ama tek başına yeterli değil. Projenin tüm iş paketlerini, yani yapılacak her bir işi net bir şekilde tanımlayan bir iş kırılım yapısı, WBS dediğimiz yapı şart.
WBS.
Evet, WBS. Bu projenin röntgenini çekmek gibi bir şey. Her bir görevi, sorumlusunu, aralarındaki ilişkileri görmenizi sağlar. WBS olmadan yapılan maliyet ve süre tahminleri biraz havada kalır. Kötü veya eksik planlama en başta yenilgiye davetiye çıkarmaktır aslında. Sağlam bir temel üzerine inşa etmek şart.
Anlıyorum. Yani projenin iskeletine o yapıyı en başta net bir şekilde çıkarmak gerekiyor. Bu bizi doğal olarak ikinci ilkeye getiriyor. Amaç. Sun Tzu'nun bir uyarısı var. Temel amacınız zafer olmalı, uzun süren seferler değil. İnşaat için zafer ne demek peki? Sadece bitirmek mi?
Zafer, evet, projeyi tanımlanan kapsamda, bütçede ve sürede tamamlamak demek. Ama Sun Tzu'nun vurgusu daha derin bence.
Diyor ki uzayan seferler ordunun moralini bozar, kaynakları tüketir. İnşaatta da durum farklı değil ki. Proje uzadıkça sadece takvim sarkmaz, finansman maliyetleri artar, genel giderler şişer, ekibin motivasyonu düşer. Yani proje teknik olarak bitse bile o uzayan süreç zaferin parlaklığını söndürebilir, karlılığı bitirebilir. Hızlı ve verimli tamamlamak, yani gerçek bir zafer kazanmak esastır burada.
Bu önemli bir ayrım, gerçekten. Sadece bitirmek değil, nasıl bitirdiğin de önemli diyorsunuz. Peki, üçüncü ilke, stratejik yaklaşım. Belki de Sun Tzu'nun en bilinen sözü bu. En üstün strateji, düşmanın direncini savaşmadan kırmakta yatar. İyi de inşaat sahasında kiminle savaşıyoruz ki savaşmadan kazanalım?
İşte burada düşman kelimesini doğrudan bir rakip gibi değil de daha çok projenin başarısını engelleyebilecek potansiyel sürtüşmeler, anlaşmazlıklar, çatışmalar olarak yorumlamak daha doğru olur.
Anladım.
Özellikle geleneksel proje teslim modellerinde, örneğin işveren, tasarımcı ve yüklenici arasında çıkar çatışmaları sıkça yaşanabiliyor. Herkes kendi pozisyonunu korumaya çalışırken enerji boşa harcanıyor, işler kilitlenebiliyor.
Yani savaşmadan kazanmak, bu potansiyel çatışmaları daha ortaya çıkmadan engellemek mi demek? Nasıl olacak bu peki?
Aynen öyle. Proaktif bir yaklaşımla. Yani şöyle söyleyeyim, kaynağımız burada modern proje teslim yöntemlerine işaret ediyor. Örneğin tasarım yapım, design build gibi modellerde tasarımcı ve yapımcı en baştan tek bir ekip olarak çalışır.
Hı hı.
Veya erken paydaş katılımı, early stakeholder involvement ile kilit oyuncular proje daha fikir aşamasındayken masaya oturur. Bu yaklaşımlar taraflar arasında köprüler kurarak, ortak hedefler belirleyerek o dost-düşman ilişkisini baştan engeller ve işbirliğini teşvik eder.
Anladım, anladım. Kulağa çok daha verimli geliyor bu.
Böylece enerji sorun çözmeye değil, proje üretmeye odaklanır.
Çatışmayı önlemek, çözmekten daha kolaydır anlaşılan. Dördüncü ilke, organizasyon. Sun Tzu diyor ki, yetenekli savaşçı yenilgiyi imkansız kılan bir pozisyon alır ve yöntem ve disipline sıkı sıkıya bağlı kalır. Bu sağlam bir yapı kurmakla ilgili sanırım.
Evet, bu ilke hem yapısal sağlamlığı hem de süreç disiplinini vurguluyor. İnşaat projeleri biliyorsunuz karmaşıktır. Kalite, maliyet ve zaman arasında sürekli bir denge kurmayı gerektirir. İşte bu dengeyi sağlamak ve korumak için net bir organizasyon yapısı şart.
Kim ne yapacak belli olmalı.
Kesinlikle. Kimin neyden sorumlu olduğu, kararların nasıl alınacağı, süreçlerin nasıl işleyeceği belli olmalı. Ama yapı tek başına yetmez. Belirlenen yöntemlere ve standartlara disiplinle uymak da gerekir. Bu disiplin, projenin rayında kalmasını sağlar.
Yani hem iyi bir plan hem de o plana sadık kalacak bir disiplin. Beşinci ilke, verimlilik. Sun Tzu'nun ilginç bir benzetmesi var burada.
Zeki savaşçı güçleri birleştirmenin etkisine bakar. Büyük bir gücü kontrol etme prensibi az sayıda insanı kontrol etme prensibiyle aynıdır. Sadece sayılarını bölme meselesidir. Bu biraz kafa karıştırıcı geldi bana. İnşaatta ne anlama geliyor bu?
Aslında çok temel bir verimlilik prensibini anlatıyor. Kaynakların, yani ekipman, iş gücü, malzeme gibi şeylerin akıllıca yönetimi. Sayılarını bölme kısmı, işleri yönetilebilir paketlere ayırmak olarak düşünülebilir, tıpkı WBS'de olduğu gibi.
Aa, anladım.
Güçleri birleştirmenin etkisi ise bu ayrı parçaların, yani farklı ekiplerin ve kaynakların uyum içinde senkronize bir şekilde çalışarak maksimum etkiyi yaratmasıdır. İşte tam bu noktada kaynağın da bahsettiği yalın inşaat, Lean Construction felsefesi devreye giriyor.
Yalın inşaat. Bu tam olarak ne yapıyor? İsrafı mı önlüyor?
Aynen öyle. Yalın düşünce sadece üretimde değil, inşaatta da israfın ne gibi israflar, bekleme süreleri, gereksiz hareketler, fazla stok, hatalı imalat vesaire bunları ortadan kaldırmaya odaklanır.
Anladım.
Tıpkı iyi yönetilen bir orkestra gibi düşünün. Her enstrümanın doğru zamanda doğru notayı çalmasını hedefler. Ekiplerin ve ekipmanların koordinasyonunu optimize eder, malzeme akışını tam zamanında sağlar. Böylece kaynaklar en verimli şekilde kullanılır ve Sun Tzu'nun dediği gibi güçleri birleştirmenin etkisi maksimize edilir.
Güzel benzetme. Şimdi altıncı ilkeye bakalım. Risk analizi. Sun Tzu'nun taktiği çok net. Sadece zayıf yerlere saldırırsan başarıdan emin olabilirsin. İnşaat projesinin zayıf yerleri neler olabilir ve bunlara nasıl saldıracağız? Daha doğrusu nasıl yaklaşacağız?
İnşaatta saldırmak yerine güçlendirmek demek daha doğru olur sanırım. Zayıf yerler, projenin riskleri en açık olduğu alanlardır. Bunlar teknik riskler olabilir. Mesela beklenmedik zemin koşulları gibi.
Evet.
Finansal riskler olabilir, kur dalgalanmaları gibi. Veya yönetimsel riskler, mesela kilit bir personelin ayrılması gibi. Sun Tzu'nun dediği gibi bu zayıf noktaları önceden tespit edip, yani proaktif bir risk analizi yapıp sorunlar büyümeden, savunulamaz hale gelmeden önlem almak, yani o noktaları güçlendirmek gerekir.
Peki bu güçlendirme nasıl oluyor? Örneğin o bahsettiğiniz zemin koşulları riskini nasıl güçlendiririz? Ne yaparız? Yani
Mesela iyi bir zemin etüdü yapmak ilk adım tabii. Ama diyelim ki etüt her şeyi göstermedi ve kazı sırasında bir sorunla karşılaştınız. Eğer risk analizinde bu olasılığı öngörmüşseniz, alternatif temel tasarımlarınız veya çözüm yöntemleriniz hazırda bekler. Yani bir B planınız vardır.
hazırlıklı olmak yani.
Evet. Ya da sözleşmenizde bu tür durumlar için özel maddeler bulunur. İşte bu o zayıf noktayı önceden düşünerek güçlendirmektir. Bekleyip sorunla karşılaşınca paniklemek yerine hazırlıklı olmak.
Anlaşıldı. Proaktif olmak burada da anahtar kelime.
Yedinci ilke, hareket kabiliyeti. Sun Tzu'nun şiirsel bir ifadesi var. Hızın rüzgar gibi, sıkılığın orman gibi olsun. Hem hızlı hem sağlam olmak. Bu nasıl mümkün olacak şantiyede?
Bu ilke aslında projenin akışındaki çevikliği ve planlamadaki sağlamlığı birleştiriyor. Rüzgar gibi hız, değişen koşullara hızlı adapte olabilme, hızlı karar alabilme ve özellikle lojistiğin, yani malzemenin, ekipmanın doğru zamanda doğru yerde olmasının kusursuz işlemesi anlamına geliyor.
Tamam.
Orman gibi sıkılık ise planın temel direklerinin sağlam olması, kritik süreçlerin iyi tanımlanmış ve kontrol altında olması demek. İkisi bir arada lazım.
Peki bu çevikliği sağlayan araçlar var mı? Nasıl yapılıyor bu pratikte?
Elbette. Örneğin kritik yol metodu, CPM gibi araçlar, projenin hangi görevlerinin gecikmesinin tüm projeyi geciktireceğini gösterir. Yani projenin bel kemiğini belirler. Bu kritik görevlere odaklanmak ve kaynakları buraya yönlendirmek hızı arttırır.
Mantıklı.
Aynı zamanda beklenmedik bir durumda, örneğin bir malzemenin gecikmesi halinde, kaynakları hızla başka bir göreve kaydırabilme yeteneği de bu hareket kabiliyetinin bir parçasıdır. Yani hem sağlam bir rota belirlemek hem de yoldaki engellere göre hızla manevra yapabilmek gerekiyor.
Bu da bizi doğrudan 8. ilkeye bağlıyor gibi geldi bana. Yerinde planlama veya adaptasyon. Sun Tzu ne diyor? Şartlar elverişli olduğunda kişi planlarını değiştirmelidir. Yani plan kutsal bir metin değildir.
Kesinlikle değildir. Özellikle inşaat gibi dinamik, sürekli değişen bir alanda. Sahadaki gerçeklik ofiste yapılan planlardan her zaman bir miktar sapar. Bu kaçınılmaz.
Ne gibi sapmalar mesela?
Hava koşulları değişir, tedarik zincirinde sorunlar çıkar. Tasarımda değişiklikler olur. Bir sürü şey. İşte bu noktada başlangıç planına inatla yapışmak yerine durumu kabul edip planı güncellemek, yani adapte olmak gerekir. Esneklik, proje yönetiminin olmazsa olmazı diyebiliriz.
Bu adaptasyon ne ölçüde olabilir peki? Küçük ayarlamalar mı yoksa daha büyük değişiklikler mi kastediliyor?
Duruma göre değişir tabii. Bazen sadece belirli bir aktivitenin süresini yeniden tahmin etmek yeterli olabilir. Bazen ise kaynağın da belirttiği gibi projenin bir bölümü için farklı bir sözleşme modeline geçmek gibi daha radikal değişiklikler bile gerekebilir. Önemli olan değişimi bir tehdit olarak değil, yönetilmesi gereken bir gerçeklik olarak görmek.
Dokuzuncu ilkeye geçelim. Motivasyon. Sun Tzu'nun burada da ilginç bir tespiti var.
Tüm ordular alçak zemine göre yüksek zemini, karanlık yerlere göre güneşli yerleri tercih eder. Bu doğrudan çalışma ortamı ile ilgili değil mi? Çok net.
Tam olarak öyle. İnşaat sahasındaki karşılığı çok açık. Ekibinize güvenli, sağlıklı, iyi organize edilmiş ve morallerini yüksek tutacak bir çalışma ortamı sağlamak. Kimse tehlikeli, dağınık veya sürekli sorun yaşanan bir yerde hani elinden gelenin en iyisini yapamaz. İyi bir çalışma ortamı sadece bir lüks değil, temel bir gereklilik aslında.
Yani iyi bir saha düzeni ve güvenlik önlemleri sadece yasal bir zorunluluk veya kaza önleme tedbiri değil, aynı zamanda bir verimlilik aracı oluyor o zaman.
Kesinlikle. Güvenli hisseden, çalıştığı ortama saygı duyulduğunu gören bir işçi daha motive olur. Motive bir ekipse daha dikkatli çalışır, daha az hata yapar, daha işbirlikçidir ve sonuçta daha üretkendir. Sun Tzu'nun dediği gibi, kimse bataklıkta savaşmak istemez. Çalışanlara o yüksek ve güneşli zemini sağlamak, projenin başarısı için kritik bir yatırımdır.
10. ilke, arazi veya çevre. Sun Tzu diyor ki, ülkenin doğal yapısı askerin en iyi müttefikidir. Bu, proje sahasının özelliklerini lehimize çevirmek anlamına mı geliyor?
Evet, aynen bu. Her projenin kendine özgü çevresel koşulları vardır. Coğrafi konumu, iklimi, yerel yönetmelikler, hatta oradaki sosyal doku. Bu ilke, bu koşulları birer engel veya kısıtlama olarak görmek yerine onları bir avantaj olarak kullanmanın yollarını aramayı öneriyor. Yani çevreyle savaşmak yerine onunla uyum içinde çalışmak.
Kulağa ilginç geliyor. Bir kısıtlama nasıl avantaja dönüşebilir ki? Örnek verebilir misiniz?
Gücünü kullanmak hem maliyeti düşürebilir hem de yerel ekonomiyle iyi ilişkiler kurmanızı sağlar. Bu bir avantajdır.
Doğru.
Veya bölgenin iklim koşullarına göre iş programını optimize edebilirsiniz. Mesela şiddetli yağış dönemlerinde dış cephe yerine iç mekan işlerine odaklanmak gibi. Hatta sahanın doğal eğimini kullanarak drenajı kolaylaştırmak bile bu kapsama girebilir. Yani araziyi bir düşman değil, bir ortak gibi görmek lazım.
Akıllıca bir yaklaşım. Geldik 11. ilkeye, süreç yönetimi özellikle umutsuz durumlarda. Sun Tzu'nun sözü oldukça dramatik burada. Ordunuzu ölümcül bir tehlikeye atarsanız hayatta kalır, onu umutsuz durumlara sokarsanız kurtuluşa ulaşır. Aman diyelim, inşaatta kimseyi tehlikeye atmayalım tabii. Bu nasıl yorumlanmalı?
Elbette. Buradaki kasıt fiziksel tehlike değil, onu hemen belirtelim. Daha çok projenin en zorlu, yani her şeyin bittiği gibi göründüğü anlarda bile paniğe kapılmamak, ekibin dağılmasını önlemek ve ortak bir hedefe kenetlenmeyi sağlamakla ilgili.
Bazen o sırtını duvara dayamak durumu beklenmedik bir yaratıcılığı ve işbirliğini tetikleyebilir. En büyük krizler aynı zamanda en büyük öğrenme ve dönüşüm fırsatlarını da içinde barındırabilir.
Peki bu zor zamanlarda ekibi nasıl bir arada tutup o kurtuluşa ulaştıracağız? Ne yapmak lazım?
Kaynağımız burada hızlı öğrenme döngülerine, ekip oluşturma çalışmalarına ve yalın inşaatın sürekli iyileştirme yani Kaizen felsefesine dikkat çekiyor. Zorluk anında suçlu aramak yerine sorunu hızla analiz edip, ders çıkarıp, çözüm üretip hemen uygulamaya koymak gerekir. Ekip içi iletişimi ve güveni güçlendirmek, herkesin ortak hedefe odaklanmasını sağlamak, o umutsuz durumu bir dönüm noktasına çevirebilir pekala.
Kriz yönetimi ve takım ruhu yani. Anladım. 12. ilke, fırsat maliyeti, Sun Tzu'nun öğüdü, bir avantaj görmedikçe hareket etme, kazanılacak bir şey olmadıkça birliklerini kullanma. Bu kaynakları boşa harcamamakla ilgili sanırım, değil mi?
Tam olarak öyle ama biraz daha derin bir anlamı var aslında. Ekonomi, biliyorsunuz, kıt kaynakların, para, zaman, insan gücü, alternatif kullanımlar arasında nasıl dağıtılacağını inceler. Yaptığınız her seçim aslında vazgeçtiğiniz başka bir seçimin maliyetini, yani fırsat maliyetini içerir. Bu ilke, proje yöneticisine sürekli şunu hatırlatır. Bu kaynağı buraya harcamak, başka bir yerde kullanmaktan daha mı değerli? Gerçekten bir kazanım sağlıyor mu bu hamle?
Peki bu kazanım her zaman doğrudan kar mı demek ya da hemen görünen bir şey mi?
Hayır, işte kritik nokta bu. Kazanılacak şey sadece anlık finansal getiri olmayabilir. Örneğin iş güvenliğine ciddi bir yatırım yapmak başlangıçta bir maliyet gibi görünür ama olası bir kazayı ve onun getireceği devasa maliyeti, tazminatlar, proje duruşu, itibar kaybı gibi önleyerek çok daha büyük bir kazanım sağlar uzun vadede.
Doğru.
Ya da bir riske karşı sigorta yaptırmak. Bunlar Sun Tzu'nun dediği gibi avantaj gördüğünüz için yaptığınız hamlelerdir. Kaynakları sadece harcamak değil, akıllıca yatırım yapmak önemlidir. Fırsat maliyetini düşünerek.
Anladım. Yani dolaylı veya uzun vadeli kazanımları da hesaba katmak gerekiyor. Ve geldik son ilkeye, 13.sü. Piyasa araştırmaları veya istihbarat. Sun Tzu diyor ki, bilge hükümdarı ve iyi komutanı fethetmeye iten şey önceden bilgidir. İnşaatta bu önceden bilgi nedir? Rakiplerin sırlarını öğrenmek falan mı?
Sır demeyelim belki ama evet, piyasayı iyi tanımak ve öngörü sahibi olmak. Bu özellikle rekabetçi bir ortamda hayati önem taşır. Tedarikçilerin fiyatlandırma eğilimleri nedir? Malzeme bulunulabilirliği nasıl? Alt yüklenicilerin kapasiteleri ve geçmiş performansları ne durumda? Hatta rakiplerin ihale stratejileri hakkında bilgi sahibi olmak. İşte bu önceden bilgidir.
Peki bu bilgi pratikte ne işe yarar? İhalelerde daha iyi fiyat vermek için mi sadece?
O önemli bir faydası, evet. Alt yüklenicilerin ve tedarikçilerin geçmiş verilerini bilmek, daha gerçekçi ve rekabetçi teklifler hazırlamanıza kesinlikle yardımcı olur. Ama sadece bu değil. Aynı zamanda proje sırasında karşılaşabileceğiniz potansiyel tedarik zinciri sorunlarını veya maliyet artışlarını önceden tahmin etmenizi ve buna göre önlem almanızı sağlar. Bilgi size stratejik bir avantaj sağlar, belirsizlikleri azaltır ve daha sağlam kararlar almanıza olanak tanır. Kısacası bilgi güçtür.
Böylece 13 ilkeyi tamamlamış olduk. Gerçekten de yani antik bir savaş stratejisi metninin günümüzün modern ve karmaşık inşaat projeleriyle bu kadar çok ortak noktası olması şaşırtıcı. Hazırlıktan adaptasyona, kaynak yönetiminden insan motivasyonuna kadar birçok temel prensibin aslında zamandan ve alandan bağımsız olduğunu gördük sanki.
Kesinlikle. En büyüleyici olan da bu üniversellik sanırım. İster bir orduyu yönetin, ister bir gökdelen inşaatını, başarının temel dinamikleri, iyi planlama, değişime uyum sağlama, kaynakları verimli kullanma, riskleri anlama, ekibi motive etme pek değişmiyor gibi görünüyor. Sun Tzu'nun bilgeliği binlerce yıl sonra bile geçerliliğini koruyor.
Peki bu ilkeleri inşaat yönetimine uyarlarken sizin yani dinleyicimizin dikkatini en çok çeken, işte bu tam benlik dediğiniz veya kendi deneyimlerinizle en çok bağdaştırdığınız ilke hangisi oldu? Belki de projenize farklı bir gözle bakmanızı sağladı bu konuşma. Bu bağlantılar üzerine biraz kafa yormaya değer diye düşünüyorum. Bir sonraki derinlemesine incelememizde tekrar buluşmak üzere.